Tutkusu Balık kanalından yeni bir videoyla herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kullandığım levrek ve lüfer avlarında kullandığım sahtelerle ilgili bir bilgi vereceğim. Malum bu ara e, hem salgın hem sokağa çıkma yasağı hem de artık balıkçılık yasağından dolayı av yapamıyoruz arkadaşlar. E, bundan mütevellit e, evde bir video hazırlamak istedim. Bu konuyla ilgili de gerçekten çok soru geliyordu. Sahte önerisi olarak. Benim severek, beğenerek kullandığım bazı sahtelerim var arkadaşlar. Ama bu sahteleri başta söyleyeyim. Kendi bölgemde iş yapan sahteler arkadaşlar. Yani Fethiye bölgesinde iş yapan sahteler genel olarak. Bizim sıklıkla, benim özellikle sıklıkla kullandığım sahteler. Bunlar hakkında biraz bilgi vermek istedim sizlere. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayalım arkadaşlar. Evet, hemen fazla vaktinizi almadan kısa kısa anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Hani çok da detaya girmeyeceğim. Gramaj, renk kodu bilmem ne. Ben sahteyi göstereceğim sadece. İsim model söyleyeceğim. O kadar. Hem dalarlı hem e, su üstü sahteler arkadaşlar. Su üstü sahtelerinden baştan başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Özellikle levrek avlarında kullandığım Megabass Nada Crow'un e, şöyle doksan milim on üç gram bir sahtesi. Geçen sene sıfır üç kodlu rengini kullanıyordum. Bu sene bu renk hoşuma gitti biraz. Bunu aldım. Denemek istiyorum. Bakalım ee, ne gibi avlar yapabileceğiz arkadaşlar. Göreceğiz bununla ilgili ilerleyen zamanlarda. Ama geçen sene gerçekten güzel verim almıştım ben bu sahteden. sıfır üç kodundan özellikle. Evet arkadaşlar. Hemen geçeyim bunu. <clears throat> Duo'nun arkadaşlar Realistic Pencil seksen beş serisi arkadaşlar. Ee, ben bu sahteyi hem levrek hem lüfer avlarında kullanıyorum. Lüfer de çok bindi bu sahteye arkadaşlar. Ee, levrek de aldım ben bu sahteyle. Bunun özellikle bende altmış beş milim, altmış beş milim olan modeli var. Ayrıyetten. Ee, ayrıyetten arkadaşlar şöyle hemen şu kutuda olması lazım. yüz onluk modeli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yüz onluk modeli ve yüz otuzluk modelini de tutuyorum elimde. Çünkü tutmamın sebebi arkadaşlar gerçekten ilgi çekici bir sesi var bu sahtenin. Onu söylemek isterim başta. Bilye sesi gerçekten harika. Hoşuma gidiyor. Suyun üzerindeki yüzüşü filan ee, benim çok beğendiğim bir sahte. yüz onluk ve yüz otuzluk modellerini arkadaşlar ben bunun ee, özellikle lüfer ve kofan avlarında kullanmayı tercih ediyorum. altmış beş levrek avlarında, seksen beşe hem levrek hem ufak lüferin bulunduğu alanlarda kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Ee, size de tavsiye ederim. Yüzüşü falan gayet gerçekten güzel, dikkat çekici bir sahte. Evet arkadaşlar, hemen geçelim diğer sahtemize. S B C Gear Top Prey seksen arkadaşlar. Ben bu sahteyi e, levrek avlarında kullanıyorum özellikle arkadaşlar. E, Küçük bir sahte. Lüfer ya da kofana denk geldiği zaman götürme ihtimali olduğu için lüfer ve kofananın olduğu bölgede atmıyorum. Çünkü bulması bu aralar zor bir sahte. Piyasada da bulunmayan bir sahte şu anda. Stoklarda yok gözüküyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle güzel levrek avım oldu bu sahteyle arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Ee, kesinlikle çok sıklıkla kullanmadığım bir sahte. Ama levreğin olduğu yer, emin olduğum yerlerde de kullandığım bir sahte arkadaşlar. Bulabilirseniz eğer kesinlikle levrek avcılar için tavsiye edebileceğim bir sahte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da geçtikten sonra River iki C Bubble Pen seksen arkadaşlar. Bu sahte e, bu dönem gerçekten beğenerek kullandığım bir sahteydi arkadaşlar. E, özellikle e, çok bir fazla renk kodunu bulundurmuyorum elimde. Bir tane de mavisi var elimde bunun. E, özellikle çok güzel lüfer aldım ben bununla bu sene. Çinekop da fazlasıyla aldık. Artı levrek avlarında da güzel işler yaptı arkadaşlar. Bizim diğer arkadaşlarımız da kullandı bu sahtelerden. Güzel levrekler alanlar oldu. Ee, bana da birkaç kere denk geldi levrek. Yani gerçekten de beğenerek kullandığım bir sahte arkadaşlar. River bu konuda, su üstü konusunda gerçekten iddialı bir sahte. Bunu kesinlikle belirtmek isterim burada. Hem fiyatı uygun müdavillerine göre hem de yüzüşü gerçekten güzel. Atış verimi de güzel arkadaşlar. Ee, kesinlikle tavsiye edebileceğim bir sahte. Evet arkadaşlar. Hemen geçtik buradan bunlara. River demişken arkadaşlar, Rover doksan sekizi de es geçmemek gerekiyor. Geçen sene, yani bu video olaylarına başlamadan önce gerçekten bu sahteyle güzel hem lüfer hem de levrek avları yaptım arkadaşlar. Kesinlikle gerçekten içindeki bilyeler sayesinde çok dikkat çekici bir sahte. Artı yüzüşü harika ama atış verimi kötü. Bunu belirtmek isterim. Bubble Pen seksene nazaran bu sahte daha az gidiyor. Daha büyük ama daha az giden bir sahte. Ee, atış verimi zayıf ama ilgi çekmesi gerçekten harika bir sahte. Güzel işlere imza attı. Bu sene gerçi çok fazla şans veremedim ben bu sahteye. Ama ilerleyen günlerde inşallah güzel avlarımız olacak bu sahteyle de. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, diğer önermek istediğim bir sahte de Tackle House e, Vulture arkadaşlar. E, bu sahtenin bu ara e, şeyi de var. Fujin de yaptı. Çakmalarını yaptı arkadaşlar. Birebir aynı. Aynı gramaj, aynı şey. Müdavilleri diyelim artık. Evet arkadaşlar, ben Vulture'u kullanıyorum. Ama e, lüfer avlarında gerçekten iddialı bir sahte. Bazı bölgelerde levrek alan arkadaşlar da var. Bizim bölgemizde levrek pek ilgi göstermedi bu sahteye. E, tabii alan arkadaşlar muhakkak olacaktır. Ama bize denk gelmedi daha. İnşallah ilerleyen günlerde denk gelirse zaten videolarda yansıtmış olacağız biz bunu. Ama lüfer avlarında, kofan avlarında arkadaşlar gerçekten e, suyun üstünde dengesini bozmayan, alttaki gagası sayesinde yüzüşü bozulmadan gelen bir sahte. Kesinlikle yani Vulture olmasa dahi kesinlikle Fuji'nin e, sahtesini tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu da geçtik.
Evet arkadaşlar, bu sene gerçekten ve geçen sene beğenerek kullandığım diğer bir sahte Fujin Zigzag arkadaşlar. Panchiko çakması. Ee, on gram bir sahte. yüz beş milim on gram olan bir sahte. Evet arkadaşlar, bu sahteyle gerçekten güzel levrek avları yaptım. Özellikle Trans Iwashi modeliyle ben güzel levrek avları yaptım. Geçen sene de hakeza. Bu sene bir kere videolara yansıttım. Ama e, bunun hakeza e, şu turuncu kafası, şöyle göstereyim. Şöyle turuncu kafası arkadaşlar. Ve şu mavi modeli var elimde. Yanları sarı. Ee, şu anda ismini çok, renk kodlarını çok hatırlamıyorum. Çok da önemli değil. Bunları lüfer için tutuyorum elimde. Gerçekten lüferde de güzel iş yapıyor. Hakeza levrekte de iş yapıyor. Ee, kesinlikle hem fiyatı uygun hem de fiyat performans ürünü diyebilirim size. Ve atış verimi de harika bir sahte arkadaşlar. Buradan da hemen geçelim. Fujin demişken Panic Prey demeden olmaz arkadaşlar. Panic Prey Vol iki serisi yüz beş santim on altı gram olan modeli arkadaşlar bu. Ee, ben Olive Flash yani beyaz rengi ve şu üstü e, kahverengi renk, renk kodunu hatırlamıyorum. Çok da önemli değil. on altı gram olan bir sahte arkadaşlar. Ben bu iki rengi kullanıyorum özellikle. Ee, ve gerçekten beğenerek kullandığım bir sahte. Ee, bu sahte arkadaşlar hem levrek avlarında hem lüfer avlarında gerçekten de iyi işlere imza attı. Geçen sene özellikle güzel levrek almıştım ben bu sahteyle. Lüfer de hakeza fazlasıyla aldık. Bu sene de inşallah ilerleyen günlerde güzel avlarımız olacaktır muhakkak. Evet arkadaşlar, Panic Prey demişken Panic Prey Vol biri yirmi altı gram olan modeli de es geçmemek gerekiyor. Ben bunun Vol iki serisini kullandım. Çok beğenmedim işin açıkçası arkadaşlar. Vol bir serisi de şöyle bir farklılık var. Onu da belirtmek isterim. Şuradan görüküyor mu bilmiyorum ama görüküyordur muhakkak. Gaga yapısı arkadaşlar bu Panic Prey'e göre farklı. Bunun biraz daha düz. Ee, ben bu Vol bir serisiyle arkadaşlar güzel levrek aldım. Çok iri levrek aldım. Hem de hani bir kere desem tesadüf olur. Büyük bir sahte olmasına rağmen dört beş sefer üst üste levrek almışlığım var arkadaşlar bu sahteyle. Artı lüfer kofan avlarında da iddialı bir sahte zaten. Bunu söylemeye gerek yok arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir sahte. Bulabilirseniz. Tabii gerçi şu ara fiyatı, e, fiyat piyasası biraz yüksek olan bir sahte Panic Prey'e göre ama olsun. Gerçekten de parasının hakkını verecek bir sahte. Kesinlikle bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçtik. <sighs> İma Salt Skimmer arkadaşlar. Bu bazı bölgelerde gerçekten e, güzel levrek avlarına imza atan bir sahte. Bizim bölgemizde levrek binmedi arkadaşlar. Bunun birkaç çeşit daha renk kodu var elimde. Ama bir türlü levreğe, yani güzel takip aldım. Levrek bindiremedim. Ama lüfer avlarında, kofan avlarında gerçekten de çalışan bir sahte arkadaşlar. Ee, ilerleyen günlerde inşallah levrek avında da başarılı olacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, geçtik Hunt House'a. Ben bu sahteyi arkadaşlar Türkiye'de bulunmayan bir sahte. Ben bunu yurt dışından getirtiyorum. Şöyle göstereyim size de. Ee, yurt dışındaki sitelerden getirtiyorum. Elimdeki model yüz seksen milim on sekiz gram olan model arkadaşlar. Ee, ve gerçekten güzel bir sahte. Atış verimi harika olan bir sahte arkadaşlar. Ee, özellikle ben bunun on sekiz gram olan modeli de var. yüz elli milimdi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Elimde mevcut. Şu anda burada bu kutuda değil ama önemli değil. Onu levrek avlarında arkadaşlar, bunları da lüfer avlarında kullanıyorum. Gerçekten güzel işlere imza attı. Birkaç kere de baraküda takibi bile aldım ben bu sahteyle arkadaşlar. Ee, ayrıyetten akya, güzel akya aldım ben bu sahteyle. Ee, kesinlikle bulabilirseniz lüfer kofana avlarında da zaten iddialı bir sahte arkadaşlar. Yüzüş falan, atış verimi çok harika olan bir sahte. Bulabilirseniz kesinlikle tavsiye edeceğim bir sahte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süslü sahtelerini bitirdik. Bütün sahteleri göstermiyorum. Sadece gerçekten beğenerek kullandığım sahtelerden bahsediyorum arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar, sıradan devam edelim. Tackle House Fit Shallow yüz elli beş yirmi sekiz gram olan sahte arkadaşlar. Geçen sene ee, ben bu sahteyi kullanıyordum ama şöyle kullanıyordum. yüz beş milim olan modelini Fit Shallow yüz beşi kullanıyordum arkadaşlar. Pek bir verim alamadım. Bu yüz elli beş benim daha çok hoşuma gitti. İşin açığını söyleyeyim. Ee, geçenlerde bir e, güzel bir e, lüfer aldım ben bu sahteyle arkadaşlar. İnşallah ilerleyen günlerde bir video hazırlayacağız bununla da. Güzel bir video çıkacağını düşünüyorum inşallah. Beğendim. Yüzüşü falan, atış verimi falan güzel bir sahte arkadaşlar. Ee, bakalım görelim neler olacak. Bunu daha yeni aldım çünkü. Deneyeceğiz daha bunu. Evet arkadaşlar. Tackle House Nut yüz elli arkadaşlar. yirmi dört gram olan modeli. Ben yüz elli modelinde fazla renk kodu bulundurmuyorum elimde arkadaşlar. Özellikle bu rengi aldım. Bunu da bir arkadaşımdan görmüştüm. Ee, gerçekten güzel işlere ilk aldığım günün akşamında arkadaşlar beş buçuk kilo levrek aldım. Artı e, gece avında beş buçuk kilo levrek aldım arkadaşlar. İki de baraküda aldım ben bu sahteyle. Gözüme giren bir sahte. İlk atış, yani ilk avında bile gözüme girdi bu sahte benim. Ee, bakalım ilerleyen günlerde güzel avlar yapacağız inşallah bununla da. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer arkadaşım da güzel balıklar aldı bunlar. Güzel kofanalar falan almıştı yani gece avında. Bakalım göreceğiz neler yapacak. Evet arkadaşlar, bu sene vazgeçemediğim sahtelerden bir tanesi de e, Tackle House yüz, Not yüz otuz arkadaşlar. Ben de bunun turuncu kafası, limon rengi, bir de şu şöyle göstereyim. Üstü kahverengi olan rengi mevcut. Renk kodlarını çok hatırlamıyorum. Çok da önemli değil demiştim zaten. Ee, Evet arkadaşlar, bunu daha çok gündüz avlarında kullanıyorum. Hava aydınlandıktan sonra. Limon ve turuncu kafayı gece avlarında, sabah gün doğumlarında, gün batımlarında falan daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Ee, gerçekten gece avlarında özellikle güzel levrekler aldık. Hepsi de iki kilo üç kilo üstü levreklerdi arkadaşlar. Ufaklar da var tabi bunların içinde. Çok ee, özellikle turuncu kafayla güzel kofanalar aldım. Limonla da herkese güzel kofanalar aldık. Ee, hatta buna binmeyen balık kalmadı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yazılısı, işte ee, diyelim tori, e, ondan sonra baraküdesi, yani birçok balığı tuttuk arkadaşlar bununla. Kesinlikle şiddetle tavsiye edebileceğim bir sahte. Fiyatını uygun bulursanız kaçırmayın derim. Her çantada olması gereken bir sahte. Ve geçtik. Evet arkadaşlar, Duo Tight Minnow yüz kırk beş. Bu sahtenin birçok renk kodu mevcut elimde ama kullanmıyorum arkadaşlar. Özellikle beyaz mor kafalı rengi kullanıyorum. Ben bununla e, güzel baraküdeler aldım. E, levrek aldım arkadaşlar. Bir de e, kofana da almışlığım var bu sahteyle. Kesinlikle e, çantanızda bulunsun derim. Kesinlikle güzel bir sahte. Bununla da es geçmeyelim. Ha, Duo Tight Minnow yüz kırk beş. yüz kırk beş olduğunu söylemiştim galiba. Evet arkadaşlar, geçtik. İma Sasuke yüz yirmi Rep arkadaşlar. Bu sahteyi de gerçekten e, beğenerek kullanıyorum arkadaşlar. Biraz pahalı bir sahte ama hakkını veren bir sahte arkadaşlar. Balık çok nazlı olduğu dönemlerde çıkarıp kullandığım bir sahte. Her zaman atmıyorum. Güzel levrekler aldım arkadaşlar bu sahteyle. E, artı güzel de kofanalar, artı lüferler, baraküdeler. Çoğu balığı yakaladı yani. Atış verimi de harika bir sahte. Kesinlikle eğer bütçeniz varsa tavsiye edebileceğim bulunması gereken sahtelerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, geçelim. Imako yüz otuz arkadaşlar. Ee, bu sahteyi çok fazla kullanmadım. İşin açığını söyleyeyim. Ben de bunun e, hemen şuradan kutuyu çevirelim. Fortina Salty F S seksen dört serisi e, modeli var arkadaşlar. Bakarsanız şöyle gö- görürseniz birebir aynı sahteler arkadaşlar yaklaşık olarak. Biri skinning, biri floating ama e, incelik yapıları dahi aynı. Ben bu sahteyle, Fortina Salty ile güzel lüferler, baraküdeler artı e, levrek de aldım arkadaşlar. Bunun aynı şekilde beyaz ve limon modeli de olması lazım ama limon modeli nerede şu anda bilmiyorum. E, kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Imako'yu daha çok deneme şansım olmadı. Yani Fortina Salty'nin orijinali Imako arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ee, kesinlikle eğer bulabilirseniz alın derim. Fortina Salty'yi özellikle arkadaşlar. Çünkü e, iş yapan bir sahte. Bunu kesinlikle söyleyebilirim buradan.
Evet, geçtik arkadaşlar. Savage Gear Jerk Minnow yüz kırk beş arkadaşlar. Ee, normalde ben bunun eski serisi beyaz ve limon renklerini kullanıyordum arkadaşlar daha önceden. Geçen sene güzel işlere imza attı. Levrek, lüfer, baraküde konusunda iyi bir sahte arkadaşlar. Hem uygun hem güzel. Bu sene e, yeni modelini çıkarttılar arkadaşlar. Gramajı değiştirmişler. Daha deneme şansım olmadı ben bu sahteyi. Diğerlerini kenara ayırdım, koydum. Bunları bu sene deneyeceğim inşallah. Ama Jerk Minnow'u kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kesinlikle çantanızda bulunması gerekiyor. Ben yüz yetmiş beş kullanmıyorum. yüz kırk beş olan modeli kullanıyorum. Özellikle bunu belirteyim arkadaşlar. Bunun bir de iki tanesini aldım. Bir baraküde renginde olan rengi arkadaşlar. Bir de limonu aldım. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama eski seri yüz kırk beşler kesinlikle iş yapıyor arkadaşlar. Bunu belirteyim size. Ve geldik son olarak arkadaşlar Daiwa Cross Moretam Crosswake. Ee, yüz on beş serisini kullanıyorum arkadaşlar ben. Bende bir de bunun doksanlık modeli var. Üstü yeşil olan model. Ee, levrek avlarında arkadaşlar doksanlık model gerçekten çok başarılı. yüz on beşliği ben lüferin kofananın olduğu yerlerde atmayı düşünüyorum genelde. Atıyorum. Ee, güzel de geçenlerde kofana aldım ben bununla. Ee, yüzüş falan gerçekten çok güzel bir sahte. Çok beğendiğim bir sahte arkadaşlar. Kesinlikle hani var, bulabilirseniz zaten piyasada bolca bulunuyor. doksanlık modelleri levrek için ideal. yüz on beşlik modelleri de e, levrek de atlar arkadaşlar bu sahteye. Bana daha denk gelmedi. Ama e, lüfer kofana aldım ben bu sahteyle. E, yüzüşünü de gerçekten çok beğendiğim bir sahte. Atış verimi biraz zayıf tabii ki. O ayrı bir mevzu. E, ve geçtik son olarak arkadaşlar. Şurada atladığım bir sahte vardı. Ondan bahsetmek istiyorum. Blue Blue Gaboz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, özellikle ben şu iki renk kodunu kullanıyorum. Ben de bunun birçok renk kodu var elimde mevcut. Ee, pembesi ve şöyle kefal rengine benzeyen mavimsi bir renk arkadaşlar. Yanları benekli. Renk kodlarını hatırlamıyorum dediğim gibi. Ee, şimdi arkadaşlar bu sahteyle ben bu sene keşfettik zaten. Ee, şöyle diyeyim. Gece avlarında kullanmaya başladım ilk başta. Bu sahtenin hem popper özelliği var hem de e, suyun üst kısmından çok üstünden yalpa yaparak geliyor arkadaşlar. İçindeki bilye sesleri de çok dikkat çekici bir şey var. Bilye sesi var arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ee, düz sarımda bile balık alıyor arkadaşlar. Düz sarımda bile balık alıyor. Güzel kofanalar aldık gece. Artı güzel levrekler aldık arkadaşlar. Ee, Lüf, bu sene lüferde de kullanmaya devam edeceğim bir sahte arkadaşlar. Lüfer ve levrek avlarında kullanmaya devam edeceğim bir sahte. Kesinlikle lüfer ve levrek avlarında iddialı bir sahte arkadaşlar. Bunun da zaten gece avlarında biz e, çokça rastladık. Güzel, hiç kimsenin balık alamadığı dönemlerde bu sahteyle arkadaşlar çokça balık aldık yani. Biraz tabi dezavantajı var. O da kofana için boyunun kısa olması, doksan milim olması. Ee, bu da tabi kofananın bu sahteyi yutmasını kolaylaştırabiliyor. Birkaç kere kofananın ağzında da bıraktık arkadaşlar. Bu işin açığı. Ama gerçekten de etkili bir sahte arkadaşlar. Özellikle levrekte kullanacak arkadaşlar için etkili bir sahte. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir sahte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bütün sahteleri göstermedim. Daha birkaç kutu daha sahte var. Çok da önemli değil. Ben sadece sıklıkla kullandığım sahtelerden bahsetmek istedim sizlere. Ee, tabii son olarak da e, şurada bir şey göstermek istiyorum. Savage Gear karides arkadaşlar. Bu da karides grubu diyelim artık. Ee, arkadaşlar ben bununla çok güzel levrekler aldım bu sene ve geçen sene. Kesinlikle e, şiddetle tavsiye ederim. Özellikle gold rengini arkadaşlar. Gece avlarında harika işler çıkarttı. Ee, gold rengini bulabiliyorsanız e, kesinlikle almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben de bunun birkaç rengi var. Ee, güzel iri boylu levrekler aldık arkadaşlar. Trofe levrekler dört kilo, dört buçuk kilo gibi gramajlarda levrekler aldık arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde inşallah e, bir fırsat olursa, av yasağı da kalkarsa gündüz bir av çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar bu karidesle ilgili. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik burada. Umarım videoyu beğenirsiniz. Güzel bir bilgilendirici video olmuştur. Yeni başlayanlar için, arkadaşlar için de özellikle, yani e, hangi sahteleri alacağım diye soran arkadaşlar için de güzel bir video olmuştur umarım. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.